Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Solana fiyat tahmini. Solana, Sol, özellikle geçen ay değerini neredeyse %80 artırdığı için bu yılın en büyük kazananlarından biri olarak dikkat çekiyor. Kripto para alım satımı yapanlar ve yatırımcılar, Sol'ün önümüzdeki yıl için olası fiyat aralıklarını düşünüyor. Sol hala tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 246,67 doların altında olsa da, son dönemde toparlanma işaretleri göstererek 2023'te ilk kez fiyatını 100 doların üzerine çıkardı ve kripto paralar arasında piyasa değeri açısından 5. sıraya yükseldi. %50,0'lük bir yükseliş yeni Sol giriş noktaları sunuyor. Sol'ün fiyatında dikkate değer bir artış yaşandı ve son iki ayda %50,0'ün üzerinde bir artışla belirgin bir yükseliş gözlendi. Ethereum, ETH ve diğer ekosistemlere doğru bir rotasyon trendi fark ediliyor, bu da Solana'nın mevcut ivmesinde olası bir yavaşlamayı işaret ediyor. Uzun vadeli işlemlerde 70-80 dolar aralığında ilgi çekici girişler görülüyor. Bu stratejik yaklaşım, piyasada kalıcı pozisyonlar oluşturmak için fiyat seviyelerinin dikkatlice düşünülmesini yansıtıyor. Potansiyel reset daha fazla fiyat artışını tetikleyebilir. Son zamanlardaki yaklaşık 125 dolarlık zirveden bir düşüş yaşayan Sol, hala 110 doların hemen altında durarak kazançlarını sürdürme potansiyeline sahip. Sol'ün mevcut fiyat hareketi, 4 saatlik trendi başarılı bir şekilde yeniden test etmeye çalıştığını gösteriyor. Kümenin yeniden ele geçirilmesi ve yeni zirvelerin elde edilmesi trendin mantıklı bir ilerlemesi. Devam eden sarsıntı dönemi tamamlanmaya yakın gibi görünüyor. Bu da piyasada potansiyel bir denge sağlama işaret ediyor. Sol üzerinde uzun vadeli bir pozisyon uygun bir strateji olabilir. Tüccarlar ve analistler, bu dijital varlığın fiyatı konusunda iyimser görünüyor, zira direnç noktasını kırmayı başardı ve üzerinde başarılı bir şekilde yerleşti. Bazıları için gelecekteki fiyat artışı olasılığı muhtemel bir senaryo gibi görünüyor. Stratejik bir yaklaşım düşünülerek, Sol'ün 110 dolar işaretini aşmasının ardından uzun bir pozisyon açılması düşünülüyor. Bu gelişme dikkat çekici ve potansiyel piyasa hareketlerini gözlemlemek için dikkatli bir gözlem gerektiriyor. Kripto Yatırım Ajansı Phonic Edge'ın 29 Aralık tarihli gönderisine göre, kripto para analiz ve izleme platformu CoinCodex tarafından kullanılan yapay zeka, AI algoritmaları, Solana'nın önümüzdeki aylarda genişlemeye devam etme olasılığını işaret ediyor. Tahminler, 2024 yılında değerinin 30 Aralık 2024'e kadar 349,05 doları bulabileceğini ve bu durumun bu kripto için yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesi anlamına geleceğini öngörüyor.